Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve akibetül muttakin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme iftah bil hayr ve ahtim bil hayr. Çok değerli kardeşlerim, sizlere sunmuş olduğum mesajın bazen beden dünyamızı, bazen mal dünyamızı, bazen üzerine yaşamış olduğumuz dünyanın kendisini ilgilendiren konular vardı. Biraz da birkaç ders sizlere iş dünyanıza, dünyamıza girmek istiyorum. Mana dünyamıza. Yani Rabbimizin halaktu biyedeyye, kendi ellerimle yarat, yarattım buyurmuş olduğu Sad suresinde ve şekillendirmiş olduğu ahsen-i takvim özelliğimize, yaratılmışların en güzeli kıvamına sokmuş olduğu bölümümüzün yanında bir de ve nefahtu fihi min ruhi, Hicr suresinde kendi ruhumdan üfledim buyurmuş olduğu, Rabbimizin üfürmüş olduğu o alem, manevi hayatımız, gönül hayatımız, nefis hayatımız, kalp hayatımız. Bu hayatımızla yönelik birkaç günümüzü belki alabilecek ama önemli olan bir konu olduğundan dolayı eğer bunu da anlatmasaydım vebal altına kalacağımı düşündüm, aktarayım. Vebal bizden, bizden gitsin dedim. Konumuzu takdim ederken tahsil kelimesinden başlayacağım. Tahsil demek kazanmak demektir. Elde etmek demektir. Bilgi edinmek demektir. Hani hasılat dersin ya, bugünkü hasılatımız ne oldu? Yani bugün satışla başlatmış olduğumuz alışverişlerde hasılat ne oldu? Kaç para kazandık? Demiş olduğumuz gibi o da aynı kelimedir. Tahsil, öğrenmek demektir. Tahsilli insan, öğrenim görmüş insan demektir. Tahsilsiz insan günümüzde öğrenim görmemiş cahil insana denir. Ama tahsil yok, okumak yok, böyle bir özelliğe haiz olan kimseye Kur'an-ı Kerim ümmi der. Okuma yazması olmayan, bilmeyen ama gönlüyle Allah'ı tasdik etmiş, kabullenmiş Müslüman bir insana biz cahil diyemeyiz. Ona desek desek ancak ümmi deriz.
İşte bu tahsille elde etmiş olduğumuz bilgiler ikiye ayrılıyor bir nevi. Bir medreseler, yani üniversiteler statüsünde bulunmuş olan yerlerimiz, bir de manevi hayatımızın tahsilini üzerine almış olan bir zamanlar ismi tekke olarak, zaviye olarak, dergah olarak anılmış olan yerlerdeki faaliyetlerle de biz iç dünyamızın ne yapıyorduk? Tahsilini yapıyorduk. Hem beynimizle, zihnimizle konuları, olayları, eşyaları, her şeyi ama öğrenirken bir taraftan da gönlümüzle, ruhumuzla, kalbimizle de manevi hayata nüfuz etme, manevi hayatımızın kötülüklerini ıslah etme, düzeltme mücadelemiz vardı. Ne yazık ki bu mücadele hatasıyla sevabıyla bin dokuz yüz yirmi dört yılında kaldırıldı. Yani bin dokuz yüz yirmi dört tarihi dediğimiz zaman nefis, ruh, kalp ile alakalı eğitim, talim, terbiyeye bir nevi son verilmiştir. İşte o günden itibaren insanımızın iç dünyasını ihmal etmemek, boş bırakmamak, nasıl okuduğumuz gibi, öğrendiğimiz gibi bir de gönül dünyamızla alakalı vazifelerimizi, hizmetlerimizi ihmal ve ihlal etmemek gerekçesinden hareket eden bazı salih kullar, güzel kullar, örnek kullar, halkımızın arasında şeyh veya mürşit isimleri verilmiş olan insanlar kendi imkanlarını devreye koyarak evlerinde, sohbet meclislerinde, değişik yerlerde insanların kalbinden, nefsinden, gönlünden, ruhundan girerek eğitimini sürdürmeye başlamışlardır. Ne var ki uygulamalarda elde edilmiş olan bazı hatalar, yanlışlıklar toplumumuzu bu sahaya karşı tedirgin etmiştir. Adına tarikat dediğimiz, tasavvuf dediğimiz, gönül eğitimi, ruh terbiyesi, nefis tezkiyesi demiş olduğumuz bu sahaya çok büyük bir soru işareti veya ünlem konulmuştur.
Halkımızın nasıl ki laikliğin uygulanmasındaki bazı ciddi hataları gördüğünden dolayı laikliği bir türlü kabul etmemiş, reddetmiş, küfürle itham etmiş olduğu gibi tasavvufun da içerisine giren bir takım bid'atlar, hurafeler, gerek usulden, gerek şahıslardan kaynaklanan sıkıntılar ister istemez halkımızı tedirgin etmiştir. İlim ehlimizi daha fazla tedirgin etmiş, buna karşılık aman ha diyerek tasavvufu adeta mercek altına almışlardır. Değerli kardeşlerim, İslam'a giren çok bid'at ve hurafe vardır. Bunu hiç kimse inkar edemez. Namazımıza girmiş bid'at ve hurafeler, tavafımıza girmiş, orucumuza girmiş, kurbanımıza girmiş. Adam kurban kesiyor, akan kana parmağını bulaştırıyor, alnına sürüyor. Bu da bid'at. Şimdi bu bid'at var diyerek bir kurban kesmeyelim. Kesmemeliyiz. Kesmemeliyiz, öyle mi? Veyahut da tavaf ediyorsunuz. Hac veya umre için gidilmiş olan Kabe-i Muazzama'da o kadar bid'atlar, dinde olmayan usuller var ki hangisini ayıklayacaksınız? Şaşırıyorsunuz. Peki bu bid'atlar işleniyor diyerek biz Kabe'yi tavaf etmeyecek miyiz? İbadetimizin değişik yönlerinden değişik şekilde girmiş olan bu bid'at ve hurafelere karşı alimlerimiz nasıl böyle kitaplar yazmışlar. Ee, işte bunlar yanlıştır, bunlar haramdır, bunlar sıkıntılıdır der gibi. Ama gel gör ki tasavvufa yönelik, ya biz bu tasavvufun da içerisine girmiş olan bazı bid'atlar var, hurafeler var. Bunları ayıklayalım, temizleyelim. Ey insanlık, gönül eğitimi diye, nefis eğitimi diye, kalp eğitimi diye, ruh terbiyesi diye bir gerçek vardır. Bu gerçeğin gerçekleşmesi için usulünde, metodunda bir takım hatalar, yanlışlıklar vardı. Biz bunları ayıkladık, kaldırdık, temizledik. Buyurun çok rahat olarak bu sahada da eğitiminizi, tahsilinizi sürdürebilirsiniz diyecek bir adım atılmamış ne yazık ki. Tasavvuf bid'attır, hurafedir, yok Yunan'dan geldi, yok Hindistan'dan geldi. Yani yanlışlıklar, hatalar o kadar büyütülmüş, o kadar büyütülmüş. Vardır elbette ki elbette. Yani hatası sevabıyla baş göğsüne demiyoruz elbette. Ancak bu yol ne olacak?
Şimdi Kur'an-ı Kerim'le ilgili çalışmalar yapıyorlar, ezberliyorlar, efendim söyleyeyim tefsir ediyorlar, açıklıyorlar. Bu faaliyeti yürüten insanlara ne diyorsunuz? Müfessir diyorsunuz. Onlar hata yapmamış mı? Çok hataları vardır. Peygamber Efendimizin hadisleriyle olsun, sözlerle alakalı olsun, ezberle yönelik öyle mücadeleye girmişlerdir ki bu sahadaki mücadeleden kimseye ne denilmiş? Muhaddis denilmiş. Ne kadar doğal. Bir rahatsızlık var mı orada? Hayır. Veyahut da ticari sahamızla alakalı bir takım hayat, günlük hayatımızla alakalı problemlerimizin, sıkıntılarımızın giderilmesine yönelik ölçüler konulmuş. Bunu yapanlara fakih denilmiştir. Fakih denilmiştir. Derken günübirlik yaşayışlarımızla, namazımızla, efendim diğer ibadetlerimizle alakalı verilmiş olan bir takım fetvalar vardır ki bu fetvaları veren kimselere de müftü denilmiştir. Bak müfessirlerimiz var, muhaddislerimiz var, fakihlerimiz var, müftülerimiz var. Bir sıkıntımız var mı? Onların da konuşmalarında, usullerinde çok da hatalar bulabiliyorsunuz. Gönül eğitimiyle, ruh eğitimiyle alakalı, nefis terbiyesi alakalı işbaşı yapmış olan insanlara da tarihi seyirde şeyh denilmiş, mürşit denilmiş, mutasavvıf denilmiş. Sen misin bunu diyen? Vur abalıya. Sağdan vurmuşlar, soldan vurmuşlar, kafasına, gözüne vesaire. İşte bunlar bid'attır, hurafedir, bunu nereden çıkarttınız? Ben mübarek kardeşim, tasavvufu, tarikatı bir tarafa bırakalım. Allah Celle Celaluhu Müzzemmil suresini göndermiş. Gece hayatımızı tanzim etmiş. Gece hayatımızda hangi vazifelerin ifa ve ica edileceğini Peygamber Efendimiz aracılığıyla bize bildirilmiş. Bu güzel yol, bu mübarek yol, Sırrı Sakatilerden, Cüneyd-i Bağdadilerden tutunuz da Abdülkadir Geylanilerden, Ahmet Rufailerden, ta Halid-i Bağdadilerden, Muhammed Esad Erbil, Erbillerden günümüze kadar gelmiş geçmiş. Peki bunun bu güzelliğini, bu iyiliğini niçin böyle alıp bir buket yapıp da toplumumuza, güzel insanımıza sunmuyoruz da aman ha dokunmacız, okumacız, gitmeciz, aman ha, aman ha, aman. Adam zikir yapmış. İşte Allah demiş, başka bir şey. İşte bunlar höykürüyor. Biz demiyoruz ki böyle kitabın ve sünnetin ruhuna aykırı olan, sünnetle, fıkıhla, ölçüyle bağdaşmayan konuları biz onaylamıyoruz ki zaten. Ama beri tarafta güzel bir insan olmak için, örnek bir Müslüman olmak için hayatını tanzim eden, hayatına program koyan, gözyaşıyla, Kur'an tilavetiyle, gece ibadetiyle, teheccüdüyle, tefekkürüyle, tesbihatıyla, secdesiyle, sücuduyla gecenin karanlığını bölerek, uykusunu yarıda bırakarak Allah rızası için seccadesine kıvrılmış, postuna kıvrılmış binlerce, on binlerce insan var. Bunu nereye koyacaksınız? Bunların hepsi mi cehennemlik? Hepsi mi bid'at ehli kıymetli kardeşlerim? Asla. Asla ve kata. Ve dünyaya yön veren Osmanlı padişahlarımızın hangisinin gönül terbiyecisinin olmadığını söyler misiniz? Sultan Abdülhamit Han'dan tutunuz, Yavuz Sultan Selim'e, Fatih Sultan Mehmet'ten tutunuz, Osman Gazi'ye varıncaya kadar. Dünyayı beşik gibi sallamış bu insanlar. Gün gelmiş padişahı cihan olmak bir kuru kavga imiş, bir veliye bende olmak cümleden âlâ imiş diyen ve dünyayı iki padişaha az, tek padişaha çok gören fatihleri, Yavuzları nereye koyacağız biz? Nereye koyacağız? İşte bizim bu husustaki sizlere tavsiyemiz, bu güzel insanlar gerek salik deyin, derviş deyin, mürit dediğiniz bu güzel talebeleri önüne almışlar. Bir doktor tavrı ve edasıyla onları iç tahsile, gönül tahsiline davet etmişlerdir. Gönül tahsili yaptırmaktadırlar. Kalplerine seviye kazandırmak. Ee, ruhlarına girmiş olan bir takım lekeler, ruha yakışmayan neler varsa, iç dünyamızla alakalı neler gerekiyorsa bunu bir reçete gibi yazılarak, yazılarak, tespit edilerek ortaya koymuşlardır. Beynimizle, aklımızla, fikrimizle yapmış olduğumuz tahsillikten ilkokul birden başlayıp da üniversite sona kadar okuyup üniversite mezunu olduğumuz gibi gönlümüzle, ruhumuzla tahsil yaptırarak bizi kamil insan, olgun insan, güzel insan, örnek insan seviyesine çıkartmak için mücadele yapmışlardır. Bu yapılan mücadeleyi siz bir kalemde çizemezsiniz. Zaten çizmek istemişler ama başarılı olamamışlar. Dikkat edin, adına ne derseniz deyin, bin dört yüz bin beş yüz yıllık İslam tarihinde İmam-ı Azam Hazretlerinden sonra başlatılmış olan bu irfan ocağını ne askeri güç, ne askeri darbeler tarihi süreçte hiç ortadan kaldıramamışlardır. Kaldıramazlar da. Sen tekke yıkabilirsin. Zaviyeyi ortadan kaldırabilirsin. Yerine yerler dahi eser. Ama sen insanların gönüllerine hakim olamazsın. Hükmedemezsin. İşte orası nazargâh-ı ilahi denmiş olduğumuz Allah'ın sürekli izlemiş olduğu alanda hatalar, yanlışlıklar olmasın diyerek salih kullar, Allah dostları, kitap ve sünnetin çizgisinde, rotasında mücadele veren gönül erleri sürekli ama sürekli olarak yirmi dört saatini hiç ihmal ve ihlal etmeden kendilerini mücadelenin, mücahedenin içerisine koymuşlardır. Ne yapmışlardır? Ne vermişlerdir? Hangi ilaçları tavsiye etmişlerdir? Hangi konuyu işleyerek, hangi dersi vererek, hangi sohbetleri yaparak onlara kalp seviyesini, ruh seviyesini, manevi seviyeye kaldırmışlar? Tabi zamanın buna yetmiyor. İnşallah önümüzdeki mesajımda, dersimde bunun biraz da iç bölümünü, muhteva bölümünü genel hatlarla gündeme taşıyacağım. Ve sonunda şunu diyeceğim. Son diyeceğim cümleyi yine söylüyorum. Evet, ey insan, tarikatta bid'at gören, tasavvufta bid'at gören, İslam dışı gören, Hindistan gel, Hindistan'dan geldi, yok Yunan'dan geldi diyen insanlar. O zaman Müzzemmil suresi seni bekliyor. Kalk. Gece seherde Yüce Allah seni huzurunda görmek istiyor. Görmek istiyor. Elinde Kur'an olsun. Dudağında tesbihat olsun. Gözünde gözyaşı olsun. İslam bunu senden bekliyor, görmek istiyor. Buyur. Adına tasavvuf da deme. Tarikat da deme, hiçbir şey deme. Müzzemmil de. Gece kıyamı de. Gece kalkışı de. O karanlığı bölerek kalkmayı, seccadeye kıvrılmayı sen az mı bir şey zannediyorsun? Buyurun. Hodri meydan. Hodri meydan. Bizim örneklerimiz önderlerimiz olmalıdır. Önderlerimizde örneklerimiz olması lazımdır. O güzel vizyonunu, misyonunu ortaya koyan ey ilim ehli, müsaade edin peşinize takılalım. Size yönelelim. Siz bizi temayül ettirin yapabiliyorsanız. Size engel olan var mı? İşte Kur'an, işte vahiy, işte sünnet, işte Müzzemmil suresi. Ve işte seher vakitleri. Buyurun. Buyurun, bekliyoruz. Allah'ın selamı, bereket ve rahmeti üzerinize olsun kıymetli kardeşlerim. Teşekkür ediyorum.